Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Cenab-ı Hak buyuruyor ki her canlı ölümü tadacaktır. Hepimiz bir gün Azrail aleyhisselamla karşı karşıya geleceğiz. Allah'ın verdiği emaneti teslim edip ebedi bekleyen o hayata merhaba diyeceğiz. Dünyaya elveda, asıl hayata merhaba diyeceğiz. Diyebilirsek tabii. Merhaba diyebilirsek. Eğer ki dünyada güzel işlerle meşgul olursak o zaman merhaba deriz. Yoksa diğer türlü ne deriz? Eyvah deriz. Eyvah deriz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam akıllı bir insanı şöyle tarif ediyor. Kendini hesaba çeker. Ölümden sonrası için de hazırlık yapıyor ise bu kişi akıllı kişidir der. Ahmak kişi canının her istediğini yapar, sonra da Allah büyük, Allah beni affeder diye böyle bir temenni içine girer. Halbuki temenni ibadeti gerektirir. Temenni istikameti, dosdoğru gitmeyi gerektirir. Şu günahlar öyle şeydir ki insanın kalbini karartır, insanı her türlü rezilliğin içine sokar, insanı insanlıktan çıkarır, Müslüman olmaktan bile çıkaran unsurdur şu günahları işlemek. Onun içindir ki tövbe edip kendini bir hesaba çekip sonra ölümden sonrası için de hazırlığa bir an önce başlamak gerekir. İnsan dünyada devamlı imtihan halindedir. Bir tanesi kişi bolluk ve darlıkla devamlı imtihan olur. Yani bazen zengin oluruz, bazen de fakir oluruz. Kişi bazen nimet veya azap ile imtihan olur. Evet, bu imtihanlardan kişi, yani kişiye gelen o bolluk, o nimetin karşısında gafletten kurtulabilmesi için ölümü hatırlaması lazım. Yani bu kadar bolluk içinde yüzüyorum, şöyle imkanlarım var, böyle arabam var ve böyle villam var diyorsan, bu da seni Allah'tan alıkoyuyorsa bu bir gafilliktir. Bunun için ne yapmak lazım? Ölümü düşünmek lazım. Allah'ın verdiği bu nimeti Allah ne yapacak? Soracak. Hazırlık yapmam lazım deyip evet ölümü hatırlamak lazımdır.
Bir diğeri de musibetlerin hafiflemesi için. Yani kanser oldu, verem oldu, deprem oldu, şu oldu, sel oldu, fırtına oldu. Gelen musibetlerin karşısında kişi yine ölümü hatırlarsa ebedi hayatı düşündüğü için ne yapar? Dünyada mutlu olur, teskin olur. Allah beni imtihan ediyor. Elbet burada ben sabredersem karşılığını Rabbim ne yapacaktır? Ahirette verecektir. Yani ölümü düşünmek, tefekkür etmek bir mutluluktur. Ölümü düşünen bir insan çok uzun emellere girmez. Hayatta uzun yaşantı beklentisi içine ne yapmaz? Girmez. Bakın büyüklerden biri diyor ki ölümü hatırlayan bir kişiye üç şey ikram edilir. Bir tanesi o kişiye acele tövbe nasip olur. Ölümü düşünüyorsa bir insan, hatırlıyorsa ona acele tövbe nasip olur. Estağfirullah ya Rabbi bu kadar günah işledim der. Günahından döner, tövbe eder, istiğfar ister. Sonrası için de artık ibadetlerini aksatmaz. Ticaretini, bütün hayatını ne yapar? İslam'a göre yaşar. Tövbe budur yani. Sadece kuru kuru sözde tövbe tövbe demek tövbe değil. Tövbe durumu düzeltmektir. Sonra o kişi aza kanaat eder. Hırsızlık yapmaz, arsızlık yapmaz, milletin elindekine saldırmaz. Allah'ın verdiğine ne yapar? Kanaat eder. Sonra ibadetten de o kişi zevk alır. Yani böyle Kur'an okuyor, zevk ile oruç tutuyor, zevk ile namaz kılıyor, zevk ile hacca gidiyor. Zevk ile Allah o ibadetin zevkini hepimize versin kardeşlerim. Hepimize Cenab-ı Hak bu zevki versin inşallah. Ölümü unutan kişiye de ne olur? Üç şey ceza olarak, bela olarak gelir. Bunun bir tanesi tövbe etmesi gecikir. O kişi tövbeyi ne yapar? Geciktirir. Sonracılar helak oldu diyor. Sonra, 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 sonra. Efendimiz buyuruyor. Sonrakiler helak oldu. Yarıncılar helak oldu. Sonra yaparım. Hele şu bir yaz gelsin, hele bir kış gelsin, hele bir evleneyim, hele bir emekli olayım, başlayacağım gibi. Bu tür insanlar ölümü hatırlamayan gafil insanlardır. Sonra kişi dünyaya düşkün olur. Dünya işlerinde çok gayretli olur. Bir de ibadet konusunda çok tembel olur. Cenab-ı Hak böyle belalardan bizleri muhafaza eylesin. Ölümü hakiki anlamda düşünüp tefekkür edip ahiret için de hazırlık yapan kullarından eylesin inşallah.